Herkese tekrar merhaba. Yeni yılın ilk videosuyla karşınızdayım. Bugün Trendyol linkleriyle, gerekse bütün Instagram paylaşımlarıyla, bütün kullanıcı yorumlarıyla bu ürünü almaya beni iten ürünü deneyeceğiz. Tabii ki bu ürün bir kaş jeli. Fakat artık belki bir, belki iki yıl boyunca kaş jeli almamı durduracak bir ürünle tanıştıracağım sizi. Yani başka bir ürün almama gerek olmaması ürünün çok büyük olmasıyla alakalı. İşlev kısmına da geleceğiz. Ben bu ürünü sizin için önceden denedim. Ki akşam çıkıyor mu, düşüyor mu kaşlar, nasıl oluyor, beyazlık yapıyor mu, hepsini konuşacağız. Bu ürünü zaten Trendyol'da veya Instagram'da çok fazla kişi de görmüşsünüzdür. Herkes çok olumlu yorumlar yapıyordu ürünle alakalı. Benim de birkaç tane yine influencer olan arkadaşlarım bu ürünü çok beğendiklerini söyledikleri için ben de bu ürünü denemeye karar verdim ve denedim. Şimdi hem sizin önünüzde deneyeceğim hem de bu ürünün e, sürdükten sonra birkaç saat içindeki serüvenini sizlere aktaracağım. Bu arada ürünün içerisinde gerçekten çok ürün var. E, sadece biraz hijyenik değil bence yani böyle bir paketleme yapmaları ama okey. elli millik bir ürün. Şöyle sarı ama kaşınıza sürdüğünüz zaman ne beyaz ne sarı herhangi bir renk bırakmıyor. Bu da enteresan. Bir de böyle değişik bir sitrusumsu bir kokusu var. Bu ürünü kullanmanız için içerisinden bir kaş fırçası çıkmadı. Ben aldığım satıcının linkini sizlere verebilirim. Eğer denemek isterseniz, kullanmak isterseniz Instagram üzerinden bana yazabilirsiniz. Linki oradan sizlere iletirim. E, yorum olarak videonun altına yazarsanız da yine linki oraya koyabilirim. Fakat benimkinin içerisinden kaş fırçasının çıkmama sebebi belki satıcı olabilir ya da ürünün içerisinde olmuyor olabilir ki bence öyle, çünkü bayağı normal kare bir kutuda geldi. İçerisinde hani ufak da olsa bir fırça çıkar diye düşünüyordum ve çıkmadı. Bazı arkadaşlarıma çıkmış sanırım ve herhalde onlar satıcının hani böyle hediyesi gibi bir şeydi, bilmiyorum. Neyse şimdi başlıyoruz. Bu arada ben korkmayın, bu ürünü ilk denediğimde şoke oldum. Öncelikli olarak şu insanlara bu ürün çok iyi gidecektir. Eğer ki bir modellik ya da işte bir make-up artistlik veya model make-up artistliği gibi bir şey yapıyorsanız veya sette çalışıyorsanız bu ürün sizin işinize çok yarayacak. Neden? Çünkü bu ürünü kaşınızı yani bildiğiniz şöyle dik bir şekilde bile tutabiliyorsunuz. Ve ben e, el alışkanlığı bu ürünü ilk sürdüğümde kaşlarım şuraya kadar ve şöyle oldular. Şimdi zaten göreceğiz. Ürünün tek handikapı o, o raddeden sonra e, ürünü farklı yönlere doğru, daha doğrusu kaşlarınızı farklı yönlere doğru çekme kısmı. Ee, ama benim kadar çok kaşınız yoksa daha kolay olacaktır uygulaması kesinlikle. Ama gerçekten yani saçınıza sürüp jöle niyetinize, niyetine saçınızı bile dikebileceğiniz bir ürün. Hatta kıvamı ve kokusu jöleye benzediği için <laughs> bence bu ürün jöle bile olabilir. Bizi kandırıyor olabilirler. Hemen başlayalım denemeye.
Ee, az önce bahsettiğim şeyi yapacağım. Kaşları komple dik dik yukarı almayı yapacağım. Sonrasında da normal şekillendirme yapacağım. Ben fırça olarak şunu kullanacağım. Çünkü bu benim normal güncelde kullandığım kaş jelim, pastelin. Bitmişti, yenisini aldım. Bu da bitik e, şeyin fırçasını şöyle eğdim. Bunu kullanacağım o yüzden. Şu saçlarımı bir şöyle ucunda kalan jellerle bir ittirelim. Evet, sanırım okey. Bu arada evin diğer odalarında biri iş mülakatı, biri başka bir şey yapıyor. İnsanlar var evde. O yüzden sesler de geliyor olabilir. Burada ne var? Silver shampoo. Başımıza gelenler. Şimdi şu ürüne şöyle fık fık dokunuyorum. Fık fık. Ve şöyle bir şey oluyor, görüyorsunuz. İlk aldığımda çok daha fazla gelmişti. Acemilikle pat diye bastırdım. Ve inanılmaz fazla jel geldi. Şimdi görüyor musunuz? Şunu yapmanıza olanak sağlayan başka bir ve azıcık aldım. Yani şunu yapmanıza olanak sağlayacak başka bir şey yoktur.
Bu ne?
Kaşıma bakın. Azıcık daha alıyorum. Şimdi yana doğru. Bakın, görüyor musunuz?
Just wow.
Yani bunu yapmak istiyorsanız model kaşı veya bu tarz böyle abartılı kaşlar yapmak istiyorsanız başka bir ürün asla bence kullanamazsınız. Yani çok pahalı olarak e, piyasada satılan ve çok kalıcı olduğu söylenilen bir takım markalar da dahil olmak üzere bence bu yoğunlukta bir görev yapacak ve beyazlık bırakmayacak bir ürün bulmak zor. Şimdi bu ürünün bir tık eksi diyebileceğimiz yönlerine gelelim ben bunu yap- yapmaya devam ederken. Birinci eksisi şu. Çok az eksi yok bu arada. Niye birinci dedim bilmiyorum. Paketlemesi kesinlikle. Bence çok hijyenik olmuyor bunlar. Ve böyle bıcık bıcık pek şey görünmüyor yani. Neyse. Sadece kendiniz ve evde kullanacaksanız okey. Ama <clears throat> dışarı götüreceksem şunu götüreceğim yani. Bu böyle olacak. Onu dışarı götüremezsiniz çünkü. Neyse. Bir diğer handikapı şu. Şimdi bu ürün kalıcı. Aşırı kalıcı. Ama nasıl kalıcı? Ben bu ürünle beş saat altı saat geçirdiğimde kaşlarım hala böyle duruyor. Fakat çok hafifçe dokunduğumda, yukarı doğru falan dokunduğumda yerleri değişmiyor asla. Ama yani şöyle bir baskıyla bir şeyle onu yerini değiştirirsem yeri değişiyor fakat yine o şekilde kalıyor. Yani siz kaşınız düştükçe fık yaptığınız an bu ürün sizin kaşınızın öyle kalmasını sağlayacak. Ama birazcık olmanız gerekiyor sanırım kaşlarınıza.
Bakarak.
Yani gün içerisinde arada bir şöyle aynaya bakıp fık fık yapıp işinize devam edebilirsiniz. Ama pastelinki mesela veya Rival de Loop'unki full time dışa, e, yukarıda tutuyor kaşlarınızı. Rival de Loop'un handikapı çok sürdüğünüzde beyaz beyaz yapması ama zamk gibi katır katır, yani çok iyi bir ürün ve çok uygun fiyatlı.
Pastelinki de daha hafif, daha sulu fakat garip bir şekilde kalıcı, fakat bol bol sürmelisiniz bu üründen. Benim şu ana kadarkiler içerisinde tüm yönleriyle değerlendirdiğimizde sanırım en kullanışlı ve en günlük olarak kullanılabilecek bulduğum e, kaş maskarası bu ürün. Show by Pastel'inki ve çok da uygun bir fiyatı var. Bu yüzden sizlere öncelikle dışarıda veya işte günlük kullanacağınız bir kaş jeli olarak ürün önermemi isterseniz onu öneririm. Bunun dışında bir sürü kaş jeli deneme videom var. Şuralardan video içerisine ve video sonuna koyacağım. Giderek izleyebilirsiniz. Bunun dışında şimdi bu ürüne gelelim. Bu ürünün dediğim gibi bir kalıcılıkla alakalı, daha doğrusu bıraktığınız şekilde kalıcılığıyla alakalı çok ufak bir problemi var. Fakat şunu yapabilmenize ve özellikle dediğim gibi photoshoot vesaire gibi bir şeyler yapıyorsanız bunu yapabilecek bir ürün yok. Yani dilerseniz başka bir gün Instagram'da ya da burada pastelle veya bütün o önerdiğim kaş jelleriyle az önce ilk verdiğim şekli vermeyi deneyelim. Veremeyeceğimize eminim, ne kadar kaşınız olursa olsun. Maksimum on saniye öyle kalıp yavaş yavaş inerler. Bunun hani tutuculukla bir alakası yok. Bu ürünün yoğunluğuyla bence alakası var. Çünkü diğerleri bir tık daha sıvı, bir tık daha jel formunda. Bu daha jöle formunda. Yani formuyla alakalı bence. Tabii içeriğiyle de alakalıdır. Bu arada içeriğine gelecek olursak, içerisinde parfüm falan var. Yani öyle inanılmaz temiz bir içeriği yok ama çok da kötü değil. Ve ben sizin için bir gün gideceğim, jöle alacağım. Jöleyle bunun içeriğini karşılaştıracağım. Bakalım göreceğiz bu jöle miymiş değil miymiş. Kimya profesörü olmadığım için şu an anlayamıyorum. Ama bakarız. Bilim mi sihir mi göreceğiz. Bunu muhtemelen Instagram'dan story'den yaparım. Tekrardan size Instagram adresimi vereyim. Özge İpeksoy ekranda yazıyor şu anda. Açıklama kısmında da her daim link olarak ekliyorum. Direkt tıklayarak gidebilirsiniz profilime. Beni Instagram'dan takip ederseniz ve YouTube'a abone olursanız çok mutlu olurum, çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Ürünle ilgili farklı yorumlarınız varsa veya aynı yorumlarda bulunmak isterseniz benimle, evet Özge çok haklısın demek isterseniz de yorum kısmını kullanabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.